Ben partinin genel başkanı olduktan sonra bize çok burada biz bize olduğumuz için açık söylüyorum. Bazı çevreler iktidardaki AK Parti'yi kıracak, dökecek bir adam gözüyle baktılar. Gelecek Numan Bey AK Parti'yi kıracak, dökecek, buradan biraz adam çalacak. Böylece bir sistem oturacak. Bazıları da AK Parti'nin ikamesi muamelesi yapmaya kalktılar. Ya nasıl AK Parti düşecek, ondan sonra gelir onlara yaptırdıklarımızı bunlarla devam ederiz diye düşündüler. Çok açık söylüyorum. Biz ne AK Parti'nin tahlilkarıyız, ne AK Parti'nin ikamesiyiz. Yine sivil toplum kuruluşlarımızla ilgili olarak şunu da ifade ediyorum. Arkadaşlar, iktidarın burnunun dibinde emir kulu sivil toplum kuruluşu olmaz. Bu iktidarda biz olsak bile. Hoşunuza gitmedi galiba. Bir daha söylüyorum. Bir daha söylüyorum. İktidarın dizinin dibinde, burnunun dibinde bir sivil toplum kuruluşu olmaz. Bu iktidar Saadet Partisi iktidarı olsa bile. Çünkü sivil toplum adı üstünde hükümetin dışında olan kuruluş demektir. Hükümete bağlı olmayan kuruluş demektir. Hükümeti hizaya sokan kuruluş demektir. Şimdi ezan okunuyor, son söz, soruya yer kalmadı. Şimdi bizim arkadaşlarımız, iktidardakiler bizim arkadaşlarımız. Tanıyoruz, ediyoruz. Ben kusura bakmayın, siyaseti dolambaçlı bilen birisi değilim. Düz ne biliyorsam söylerim. Bizim en büyük sıkıntımız aramızdaki gizli ve sinsi AKP'lilerdir. AKP'nin içinde de arkadaşlarımız var, olacak, buna eyvallah, bir şey demem. Ama AKP'lilerle AK Parti ile hükümetle olan ilişkileri insanların hakkı söylemesini, doğruyu söylemesine mani oluyorsa o ilişki gerçekten tehlikeli bir ilişki demektir. Ve yine